Merhaba arkadaşlar. Bugün size E B A'da harici bir ders ataması nasıl olur onu göstereceğim. Öncelikle E B A'daki kendi kişisel sayfamıza şifremizi girerek bağlanıyoruz. Buradan canlı dersler seçeneğini tıklıyoruz. Canlı dersler seçeneğinden harici canlı ders ekle diye bir seçeneğimiz var. Buradaki seçeneklerden canlı derslerde var olan canlı derslerimize, atanmış olan canlı derslerimize girebiliyoruz. Burada ise harici canlı derslerden bir başka programa aslında yönlendirme yapılmış oluyor. Zoom veyahut herhangi bir e, bu şekilde ders işleyebileceğimiz programlara biz buradan harici olarak aslında bağlanmış oluyoruz. Diyelim ki Zoom üzerindeki bir e, derse nasıl bağlanacağız onu göstereceğim. Harici canlı ders ekle butonuna tıklıyoruz. Tıkladık. Buraya canlı ders başlığına örneğin onuncu sınıf programlama dersi diye seçelim. Sınıfımızı on diye seçiyoruz. Tarihimizi örneğin otuzu olarak seçelim. Ders saat aralığını yine ben buradan rastgele seçiyorum. Seçtim. Tabii ki de yarım saat aralıklarla. Bu işte buraya açıklama yapıyorum. onuncu sınıf programlama dersi için harici derstir şeklinde yazabilirsiniz. Yazdık. Uygulama olarak işte Google Meet, Skype ya da Zoom'u destekliyor. Biz buradan ben Zoom'u tercih ediyorum. Tabii bunlar size kalmış. Buraya Zoom'da oluşturacağımız dersin linkini veyahut Zoom'daki sabit I D ve sabit linki atayabiliriz. Buraya da yine aynı şekilde Zoom'daki şifreyi, passcode'u yazıyoruz. Daha sonra dersimi seçiyorum. Buradan hemen geliyorum, dersimi seçiyorum. Programlama temelleri diye geliyoruz. Geldik, herhalde atladık. Evet. Buradan konumu seçiyorum. İşte kodlamaya hazırlık veyahut basit kodlar. Şubemi seçiyorum. on A sınıfı diyorum ve buradan öğrencilerimi listeliyorum. Evet. Şimdi şu an tabii ki de bu kısmı boş bıraktım. Uyarı verecek. Biraz sonra bu kısma gelecek olan Zoom'da gelecek olan linki nasıl atadığımızı göstereceğim size. Buradan öğrencilerimden eğer ki diyelim ki sınıfı ikiye böldük. Bazı gruplar başka hocamızda, bazı gruplarımız bizde. O yüzden istediğimiz öğrenciyi kendi grubumuzdan ayırabiliyoruz. Yani bütün sınıfı ille de eklemek zorunda değilim. Daha sonra ek katılımcı öğretmen seçebiliyorum. Yani eğer ki o an o dersime bir başka öğretmenin de ilave bir, bir dersle ilgili bir şey katkıda sunacağı varsa buradan öğretmen de seçebiliyorum ve canlı dersi gönder diyorum. Şimdi buraya atayacağım olan Zoom linkini iki türlü verebilirim. Birincisi biraz uzun yöntem. Her ders için ayrı ayrı Zoom'dan ders oluşturup o linki atayabilirim ama bu bayağı bir meşakkatli olur. Onun yerine sabit link ve sabit şifremi buraya yazacağım. Peki nasıl yazacağım? Hemen size bunu gösteriyorum. Evet, Zoom'umuzu açıyoruz. Şöyle ben var olan Zoom'u öncelikle bir kapatayım. Hatta şöyle kapatalım. Evet. Kapattık bunu. Şimdi buraya Zoom'umuzun sabit I D'sini ekleyebiliriz. Sabit linkini ekleyebiliriz. Buraya da sabit şifresini. Dediğim gibi her ders için ayrı ayrı link de ayrı ayrı şifre de oluşturabilirsiniz. Ama ben zaman kaybetmek istemiyorum diyorsanız ki ben öyle yapacağım. Sabit linki atacağım. Peki sabit link nerededir? Zoom'u açtım. Zoom'u açtığımda şurada Meeting seçeneğim var. Meeting seçeneğine tıkladım. Tıklattığımda bakın burada benim, benim görüyorsunuz sabit I D'm var. Gelin bakın şimdi buna tıklıyorum. Görüyorsanız sabit I D. Bu benim herhangi bir toplantı oluşturmadan önceki var olan sabit I D ve şifrem. Yani passcode dediğimiz şifre bölümüne bunu yazacağım. Link bölümüne bunu alacağım. Peki bunu ben her ders için sürekli Zoom'u alayım, açayım dememe gerek var mı? Yok. Siz ne yapın? Benim şahsi tavsiyem. Zoom'u açtınız. Bakın Zoom'un ana ekranı burası. Meeting'e geldiniz. Burada zaten sabit I D'niz gözüküyor. Şuradaki Hide Meeting yani toplantı ile ilgili bilgileri göster dediğinizde sizin linkiniz, şifreniz ve I D'niz gelecektir. Buradan linki alın. Hatta şöyle yapalım. Hepsini alalım. Aldık. Word'e atayın. Word'e yapıştırın. Bunu da kaydedin. Ne diye kaydedin? Zoom sabit I D diye kaydedebilirsiniz. Hatta şuraya Zoom Sabit I D veya link diye yazalım ve bunu masa üstüne kaydedin ki bir sonraki derslerde de bunu otomatikmen kullanabilirsiniz. Evet, biz buraya artık Zoom'umuzla ilgili sabit linkimizi, sabit I D'mizi ve sabit şifremizi atadık. Şimdi, evet, yani bundan sonra Zoom'u her defasında işte açıp o ders için oraya kopyalamaya gerek yok. Biz bir defaya mahsus Word'e atadık. Artık buradan bunu kopyalayıp her ders için buraya bu şekilde yapıştırıp geliyorum tekrar. Passcode yani şifremizi de alıyorum. Onu da buraya atıyorum. Ve buradaki seçenekleri biraz önce görmüştük. Oluşturup canlı dersi gönder. Şimdi ben e, ders programımız daha tam olarak netleşmediği için haftaya, o yüzden şu an size bir deneme canlı dersi oluşturdum. Bu şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani her ders için de tabii ki de ayrı ayrı Zoom'dan yeni meetingler oluşturup, yani yeni toplantılar oluşturup onların linkini atabilirsiniz. Ama bu çok büyük zaman kaybı olur. O yüzden size tavsiyem, tabii tercih yine de size kalmış, sabit I D ve sabit şifreyle işi daha kolaya yürütebilirsiniz. Ee, daha sonra bunu canlı ders oluştur dedikten sonra zaten harici canlı dersiniz oluşmuş oluyor. Herhangi bir şekilde e, bir problemle karşılaştığınızda mutlaka e, doldurduğunuz seçeneklerle ilgili bir hata olmuş olabilir. Yani form uyarısı verdiğinde mesela burada ders alanını belki yanlış seçmişsinizdir veyahut işte şube alanını. E, bu e, form bölümünü tekrar kontrol ederseniz sorun çözülecektir.